Belki de kavga
Amerika'yı Yahudiler idare eder, Siyonistler idare eder. Onların düşmanlığı olmaz zaten.
olma, olamaz zaten
Ama ama bak ama
Olamaz.
diyorsunuz. Tamam.
şu, şu gerçeği vurgulayalım. Amerika iki devletli çözümü Filistin'i düşündüğünden, onları sevdiğinden değil,
Neden?
Değil.
çaresizlikten.
Çaresizlikten, tamam. İçeriden, dışarıdan ve Amerikan yönetimlerinden Filistin devleti kurulması için bize ağır baskılar yapıldı diyor Netanyahu.
Bence bu da tamamen doğru.
yirmi beş yıl önce Filistin devleti kurulmasını engelleyeceğimizi söylemiştim. Devam edelim.
yirmi beş yıl önce neciydi ki bu Netanyahu böyle?
Baskılara karşı baskılara karşı duruyorum ve sözümü tutuyorum.
Gene en uzun siyasette kalan ya. Aslında şu İsrail terör örgütünün kırk sekizden beri hedefi.
Ha tabii.
Tamam, şimdi haritaya bakalım.
Şimdi baskılara karşı...
bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren turuncu yerler Yahudi yerleşimleri görüyoruz.
Ha.
O kadar az ki e, Filistin toprakları geniş. bin dokuz yüz kırk yedi
Bu şey bin dokuz yüz yirmi birde başladı aslında.
yirmi birde tamam.
yirmi birde bunu İngilizler gemilerle getirmeye başladılar.
Gö Göksu.
Hmm.
İngiliz manda idaresinde başladı.
Ha, bak o bir projeydi.
Tamam. Bir, bir yıl geçiyor.
Neyse bitir.
İsrail toprakları genişliyor. Artık çok daha net Yahudi yerleşimciler.
Yahudi yerleşimciler. Evet.
Filistin toprakları gitgide küçülüyor. bin dokuz yüz kırk dokuz altmış yediye baktığımızda İsrail daha da hızla yayılmacı şekilde.
Ha. Şimdi, tabi bu arada kırk sekiz var. kırk sekizde Birleşmiş Milletler'in kararı var.
Evet. Tamam. Filistin toprakları gitgide azalıyor. Artık Filistin diye aslında neredeyse hiçbir şey kalmıyor.
Araplar.
Göksu, bak ben buraya, buraya e, hocalarım da herhalde katılır.
Tamamen İsrail toprakları.
Bir beşinci haritaya ekleyeyim.
Nedir o beşinci?
Şunun da öncesi.
Hı.
Şunlar da yok.
Hiçbiri yok tabii.
Hiçbiri yok.
Yani ben bunu, ben bunu, ben bunu hani sağlıklı bedenin böyle röntgenine benzetiyorum.
bin dokuz yüz yirmiye kadar hiçbiri yok.
Bak kanser bedeni sarmaya başlamış.
Sonra metastas yaptı işte buraya.
Virüs girmiş. Bak kanser yayılıyor ve kanser bütün bedeni sarmış. Şu anki tablo bu.
Hı.
Evvelden beri hocamın dediği gibi bir İngiliz projesi, Balfour Deklarasyonu oralara kadar gidersen he,
Balfour. Daha önce var. Hüseyin McMahon var bin dokuz yüz on beş.
bu bir proje dahilinde kayıklarla, işte çeşitli yollarla Rusya'dan, Afrika'dan, Avrupa'dan he, aldı aldı getirdi, aldı aldı getirdi, virüsü yerleştirdi.
İngiltere gemilerle aldı aldı getirdi, Yahudileri getirdi. Kendi mandasıydı.
Daha sonra bunu kırk sekizde e, ben öyle hatırlıyorum yılını, Birleşmiş Milletler'in kucağına attı, hadi alın boyun dedi, siz temizleyin dedi bunu.
Evet. Evet, kırk sekizde Birleşmiş Milletler karar aldı. Hatta ilkinde karar alınamadı. kırk beş kırk beş oldu. Amerika baskı yaptı falan.
Doğru.
Türkiye bile olumlu oy verdi.
Doğru.
Türkiye ilk tanımak zorunda kaldı.
Hı hı.
Çünkü işte NATO kuruluyordu. Biz Rusya bizden Kars Ardahan'ı istiyordu. Boğazları bizim alternatifimiz yoktu. Biz bile İsrail'in kurulmasına, yani Filistin'in bölünmesine onay verdik. Vermek zorunda kaldık o tarihlerde.
Evet.
İnönü hükümeti. Yapacak bir şey yoktu yani. Amerika'nın baskısı.
Dolayısıyla yani e, iş şu an bu noktada ve söylüyorum bak son kale.
Batı Şeria benim gözümde yani artık ha, bitti.
O bitti.
Bitti.
Niye? Mahmut Abbas gibi birini getirirsen işin başına, burayı paramparça edene daire satmaya kalkarsa, emlakçılığa soyunursa Batı Şeria'da bir şey kalmaz elinde.
Yani bir mahalle Arapların, yan mahalleye Yahudileri koydu. Oraya böyle delik deşik yaptı. Ha. Özellikle yaptılar yani.
Hmm.
Ne kaldı geriye? Son kale. Bu da düşerse İslam dünyası davul çalabilir. Filistin'de bir meselemiz kalmadı.
Hiç onlar, onlar artık altından armatör yapsınlar şeyler, Suudi Arabistan kralı falan hiçbirinin umurunda değil.
Artık bu ha.
Asıl bakın bundan ben, ben biraz daha geriye götüreyim. bin sekiz yüz doksan yedi Basel'da Yahudi Siyonist Kongre yapıldı. Theodor Herzl diye bir adama görev verdiler. Dediler ki bize bir Yahudi, bir Yahudi devleti kurulsun. Nerede olsun? Uganda'da, Tanzanya'da falan. Sonra dediler bize vaat, evet Uganda'ya falan dediler ki vaat edilmiş topraklar.
Uganda'yı teklif ettiler.
Neresi o? Filistin. Kenan diyarı diyorlar. Nerede? Osmanlı'da. Git Abdülhamit'e, istediğin para, bütün paralar senden. Git al. Bunun onda biri kadar, şu kadarcık bir yere talip. Abdülhamit'e geldi Theodor Herzl. Bütün dedi Osmanlı'nın borçlarını ödeyeceğim.
Borçlarını ödeyeceğiz.
Ve Abdülhamit kovdu burayı. Ben dedi burası dedi toprak satılmaz. Ha ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? İlk karar Hüseyin McMahon görüşmesidir. Beş tane mektuptur. Niye bir uluslararası anlaşma değil? Çünkü o Hüseyin Mekke emiri. Şerif Hüseyin. Yani Mekke'ye emanet etmiş Osmanlı. Sen buranın belediye başkası. Onunla McMahon. McMahon kim? Mısır'daki İngiliz Yüksek Komiseri. Yani sömürge başkanı. İşte burada bu belgede var. Beşi, biz diyor Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasını kabul ediyoruz. Kim? Şerif Hüseyin. Şu anda kim bu? Şu andaki Ürdün kralının büyük dedesi.
Heh. Kral Abdullah.
Onun büyük dedesi. Kabul ediyoruz. Sonra Sykes-Picot, hep biz Sykes-Picot söyleriz. Sykes-Picot İngilizlerle Fransızlar bütün Osmanlı'nın şu topraklarının paylaşıldığı şey. Burada Yahudi devleti yok biliyor musunuz? bin dokuz yüz, bunun üzerine Yahudiler baskı yaptılar. bin dokuz yüz on yedi Lord Balfour, İngiltere'nin Dışişleri Bakanı Yahudi tabii ki.
Hı hı.
Ve tekrar bir deklarasyonla evet diyor. Tamam, Sykes-Picot'a bir İsra- Filistin'de bir Yahudi devletini de ekliyoruz. E işte adım adım. Sonra komutanın dediği gibi bin dokuz yüz yirmide bizim elimizden çıktı şeye, İngiliz mandasına, yirmi birde ilk defa bu yerleşme gemilerle getirdiler Avrupa'dan Yahudileri, getirdiler, getirdiler, yerleştirdiler, yerleştirdiler. İşte burası oldu.
Yani İsrail e, bir proje ve hani o Güneş Batmayan İmparatorluk Londra var ya, çekilirken zannetti ki millet tası tarağı topladı,
Buraya doğru. Aman.
Evet.
terk etti. Hayır.
Kıbrıs'tan mı çekildi? Kuveyt'ten mi çekildi? Hiçbirinden,
Kendine
Gaffar Bey sizi
Pakistan.
müzahir yapılar kurdu.
ayağa alayım.
Ben
Peki sizi yerinize alayım. Gaffar hocamla.
Evet, Sayın Malatya buyurun. <laughs>
var efendim. Buyurun.
Gaffar Bey'im var.
Peki ben şunu size vereyim.
Buyurun. Çok teşekkürler hocam.
Şimdi ben şu ana kadar söylenenleri neredeyse
Göksu Hanım, bu arada Rum kesimine dikkat etmek lazım.
Hemen geliyorum.
şu ana kadar
İsrail bütün İsrail bütün askeri tesislerini, dinleme tesislerini Rum kesimine yerleştirdi.
Doğru.
Şu anda orada yoğun bir şekilde yığınak yapıyor Rum kesiminde.
Ben şimdi şu ana kadar söylenenlerin önemli bölümüne ben itiraz ediyorum. Yani bu Netanyahu'nun sözleri var, alayım onu.
Ben de <laughs> destekliyorum diyeceksiniz zannettim.
Yok, ben hemen hemen tamamına itiraz ediyorum.
Peki.
Birincisi, Amerika'nın İsrail tarafından yönetildiği tezini doğru bulmuyorum, onu söyleyeyim.
İsrail değil, Siyonistler, Yahudiler.
Siyonist lobinin çok büyük bir etkisi vardır ama İsrail Amerika'nın ileri karakoludur. Yani dünyada bugün emperyalizmin temerküz ettiği, e, ne diyelim merkezi olarak iradesinin ortaya çıktığı yer Amerika'dır. Diğerleri de onun pekleridir. İkincisi, yani evvela onu görelim. İkincisi, Netanyahu diyor ya, içeriden dışa Amerikan yönetimlerinden Filistin devleti kurulması için bize ağır baskılar yapıyor. Pek güzel. Yani diyor ki bu, bu soykırımcı katil, şu katil, bebek katili, bu bebek katili diyor ki bana baskı yapıyor Amerika. Filistin devleti tanınsın diye. Peki öyle mi? Dünyada Filistin devletini tanımayan kaç ülke var? Aşağı yukarı yirmi ülke. Bunların başında kim var? Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasında kimler var büyükler? Japonya, Güney Kore. Bunlar Amerika'nın sözünden çıkamazlar. Amerika çizgiyi çizer daireyi, o dairenin dışına e, mümkün değil adım atamazlar yani.
Hmm.
Güney Kore, Japonya. Devam edelim. Kim var? Almanya.
İngiltere, Fransa hocam.
Kim var? Almanya. Kim var? İtalya. Kim var? Yunanistan. Kim var? Portekiz. Kim var? Finlandiya. Kim var? Slovenya. Kim var? Üç tane Baltık ülkesi. Estonya, Litvanya, Letonya. Kim var? Ee, Afrika'da, e, Latin Amerika'da Amerika'nın sözünden çıkamayan pek devletler. Yani dünyada Filistin devleti tanınmıyorsa hala, hala Birleşmiş Milletler'de tam ve onurlu bir üye olamıyorsa bunun altındaki imza bu hokkabazlığın, bu düzenbazlığın, bu üçkağıtçılığın, bu tezgahın sahibi Amerika'dır. Onun için Netanyahu yalan söylüyor. Hiç öyle bir şey yok. Efendim baskı yapıyorlarmış. Ya madem o kadar baskı yapıyor, kendi tanısın önce. Bir tanısın. Amerika Birleşik Devletleri'nin elini mi tutuyorlar? Senato'nun elini mi tutuyorlar? Temsilciler Meclisi'nin elini mi tutuyorlar? Başkan Trump'ın, dünyaya barış getiren Trump'ın elini mi tutuyorlar? Ne güzel ya, yaptın ya işte bütün Gazze'yi, güzel projeler yaptın, müteahhitleri çağırıyorsun değil mi? Çocuk bedenlerinin üzerine, insan kemiklerinin üzerine lüks resortlar yapacaksın, yiyip içeceksin, tepineceksiniz orada değil mi? O zaman bir tane de ufak kağıt yaz, de ki ben tanıyorum Filistin devletini de.
E, Gaffar Bey bana niye itiraz ettin?
Asla böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Ee, İsmet Bey diyor ki bana mı itiraz ettiniz?
Hayır size değil, ben ben Amerika'yı konuşuyorum abi, size böyle konuşur muyum? Kimse yok.
Hayır, demin söylenenlerin hepsine itiraz
Hayır, bana niye
Hayır,
ediyor ki.
Ben niye itiraz ettim?
itiraz ediyorsun diyorum.
ben Coşkun, Coşkun hocamla Uğur hocam dediler ki <laughs> baskı görüyordur dediler.
Aynı şeyi söyledik.
Hayır, ben geçmişi kastetmiyorum.
Ben ona itiraz ediyorum. Size itiraz et.
Ben şu anki olayı anlatıyorum.
Şu anda da baskı görmüyor.
Şu an yeni
Ben diyorum ki
Ha,
kurulan tezgahı.
baskı falan görmüyor.
aynı şeyi söylüyoruz da onun için dedim.
Tamam, hayır ben yani bur burayı kusura bakmayın hocam, Ankara'da olduğunuz için buradan hareketle söyledim yani. Size sizinle aynı paraleldeyim aşağı yukarı. Öyle diyeyim yani. Size de var itirazlarım da şey, oraya daha gelmedim.
Şimdi bu bu katil iç kamuoyunda, iç kamuoyunda kendine yer bulabilmek için bir bahane üretiyor. Bugün bütün İsrail'de belki konuşuruz, isyanlar çıktı. Yolları kapattılar göstericiler. on saat eylem yaptılar. Neden? İşte rehine takası yapılsın vesaire. Şimdi bu da diyor ki ya siz bana diyor sıkıştırıyorsunuz. Daha fazla çocuk öldür. Daha fazla insanın e, can, kanına gir, canına kıy. Daha fazla yeri bombala. Siz beni sıkıştırıyorsunuz ama siz biliyor musunuz benim ne derdim var? Benim derdim şu, Amerika'dan ben baskı görüyorum. Bana diyorlar ki Filistin devletini tanı. Bu bir dümen, bu bir numara. Amerika'nın Filistin devletini tanı falan diye bir baskı yaptığı yok. İsrail'e Netanyahu hiç öyle bir şey yok.
Kimsenin yok diyor.
Hiç öyle bir şey. Ha, şunu yapabilir. Taktik anlamda. Mesela Amerika Netanyahu'yu zayıf düşürmek için taktik anlamda arada bir hani yumuşak karnı orası ya, böğrüne vurabilir. Tehdit gibi sopa gösterebilir. Bak, bak benim dediklerimi yapmazsan hani bu devleti tanıma noktasına gelebilirim diyebilir. Şimdi hani Fransa tanıdı. İngiltere, Kanada, Avustralya, yani İngiliz dominyonu, İngiliz İngiltere'ye bağlı olanlar tanıma yoluna giriyor ya. Amerika'da diyor ki bak yalnızlaşıyorsun, ben de gelirim diyor. Hani onu belki bir araç olarak kullanabilir ama son tahlilde Filistin devletinin bağımsız bir devlet olarak Orta Doğu'da var olması en önce Amerikan çıkarlarını bozar. En önce Amerikan çıkarlarını bozar. Bakın İsrail'den önce onu bozar çünkü İsrail demek zaten Amerikan çıkarı demek. Orta Doğu için konuşuyorum.
Orta Doğu.
O özelde konuşuyorum.
Peki.
Şimdi yirmi beş yıl önce bunu engelleyeceğiz demiştim. Baskılara karşı duruyor. E tamam biz zaten sen Filistin devletini bırak. Sen şunu söylüyorsun kardeşim. Daha burada konuştuk. Büyük İsrail projesi falan diyorsun. Sen Filistin devletini bırak. Ürdün, Suriye, Irak, Suudi Arabistan mümkünse bizim bizim topraklar falan sen zaten onları almaktan yanasın.
Bizim Hatay, Adana, Mersin.
Bırak Filistin devletini. Onun için burada bu iç kamuoyuna yönelik bir dümenidir bunun. Amerika'da şu an Filistin devletinin tanınması ile ilgili en büyük engeldir. Bakın dünyada açık söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri desin ki ben Filistin devletini tanıyorum desin. Anında Orta Doğu'daki savaş biter. Bakın <clears throat> anında biter. O kan hepsi biter. Filistin'de onurlu, bağımsız bir ülke haline gelir. Amerika o kadar güçlü bir ülke ki tek başına bunu engelliyor.
İyi de Gaffar Bey, Amerika'da hangi başkan bunu diyecek?
Bakın
Diyeni öldürürler. Kennedy gibi olur.
şimdi o kısım ha,
Ve onu da vurdular. Trump'ı da vurdular biliyorsun yani.
ben şöyle bakıyorum hocam. Başkanlar istese de diyemezler.
Ha.
Sadece vurma konusu değil.
Ha.
O siz dediniz ya Siyonizm yönetiyor Amerika'yı diye.
İşte onu diyorum.
Ha şimdi ben onu dünya finans kapitali diyeyim. Yani Londra ve New York bankerleri diyelim biz ona.
Doğru.